Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber Hay Day'e başlıyoruz. Hay Day. Ee, Hay Day'e daha yeni başladık. Hmm, bakalım nasıl bir oyunmuş. Yorumlara baktım, çiftlik oyunu falan deniliyor. Hatta bakalım nasıl bir oyun. Ee, satın almak işte, biraz başladım oyuna. Ee, evet işte bu diyelim, verelim. Arkadaşlar bu çiftçilik oyunu bir, ben şey yaptım da bir çiftçilik oyunu bu. Şunu da bir alalım. Şey olmuş hatta şu. Şunda bir tane fabrika. Aa evet, kurulmuş. Sonra bakalım yeni şeyler gelmiş. Evet, seviye atlamışlar arkadaşlar. yedi seviye bir çiftçisin. Evet, nasıl bir oyunmuş bir bakalım. İsmi. Ha, herhalde artık burada e, şey yapabiliyoruz. Ne oldu acaba? Bir şey oldu. Facebook. Hayır hayır hayır, çıkalım biz bundan. Ve Hay Day'imize geri dönelim mi? Yok diyelim. Yok. Bakalım. Şöyle, hayır. Şimdi değil. Bakalım. Fiyatı ayarla. Ha. Tamam, satışa çıkaralım bu kadar. Sonra şunu bir tane odunu beş T L'ye sata, altı T L, beş T L, beş T L, evet beş T L. Şundan böyle mi? Yok, yere de satmayalım. Bakalım adam ne? Bakalım adam ne göndermiş. Evet, tıkladım. Ee, tekrar göstermedi. Ya anlamadım, bu ne ya, neler çıkıyor. Yok, istemiyoruz. Ee, şimdi şunda neler varmış. Şundan koyalım bir şeker fabrikası, evet. Şundan bir koyalım. Kullanan eksik kaynakları elde etme eylemi. Bakalım. Bu neymiş? Tarla, yeni tarla. Şuraya. Üç tane yeni tarlamız olmuş. Evet. Bakalım ne gönderebiliriz buradan. Şunu bakalım, gönder diyelim. Ha, bakalım ne gelmiş. Ha evet, alalım. dokuz tane elmasımız oldu. Ya, o iyiymiş. Şunları, şunları bir sağalım. Oh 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 oh. Gülle de gülle. Şunu sonra da şunlara.
Şunların yemeği sıfırmış. Şunlara yemek. Şu ineklere yemek atalım da tavuklara, tavuklar aç kalmaz da. Bu şeyler aç kalacak gibi. Ben bir şu soya fasulyesinden ekeyim. Şuraya şöyle bir ekelim. Şuraya koyalım. Neyse bir şu tavukları biz bir besleyelim. Bir dakika, şunu da bir gönderelim de ben şunu şunu gönderiyorum. Nasıl bir şey? Oyunu açıkçası güzelmiş. Clash of Clans'la aynı yapımdan gelen bir oyun. Daha şuna tıklayalım bakalım. Ödülümüzü alalım. Bir tane gelmiş. Şurada burada şeyler falan vardı üzerine tıklayınca. yirmi dört seviyede metaller elmaslar çıkıyor. Başlayabilirsin. yirmi yedinci seviyede balıkçı teknesi açılırmış. Hmm. Geldik. Paramız da var. Şunu şöyle şuraya ekeriz. Evet. Şunu nereye koysam ki? Şuraya mı? Şuraya koyalım. Lan. Şurası güzel gibi. Lan. Şunu şuraya koyalım işte bir. Ya şurası iyi gibiydi. Evet, iyi burası. Tamam, burası güzelmiş. Ee, şöyle bakalım. Aslında güzel bir oyun. Beğendim ya. Bunun, bunu da ikiye seriye, üçüncüye kadar falan devam ederiz de. Yani. Bunun ne olduğunu merak ettim. dokuz seviyeden sonra etkinlikleri katılabilirsin diyor. Tamam, biz bir o zaman ne yapalım artık şunlara. Şu üç tane neyse bu ekelim. Bir şeker kamışıymış arkadaşlar. Şeker kamışı. Şunlar ne çabuk büyümüş ya. Şu evet arkadaşlar, şu şeyler çok çabuk büyüyor, buğdaylar. Şuraya şey ekeriz biz de. Ee, bir tane şuraya odun, odun sıfır mı? Şeker kamış. Zaten o şeye çok benziyor ama. Şuraya ha. Bu da sıfırlandı. Ee, şimdi ne yaparsak ne yapsak. Altı tane taşımız var. Şöyle bir şey yapsak. Şunun ne olduğunu bakalım. Yükleniyor. Ha şunu.
Ee, şununkiler abi bir şey satılmış. Ya da yok ya, git ya. Şimdi bunu ne bir şey satılıp mı çıkarsak? Ne yapsam şu an bilemedim. Bir ne tamamlayabiliriz şu an bakalım. Şunu tamamlayamayız gibi gözüküyor. Şuna bakalım. Bunu da tamamlayamayız. Buna bakayım, bu neymiş? Esmer şeker. Esmer şeker de şeker fabrikası hangisiymiş ya? Evet, üreticisi dursun. Bir de mağazada neler varmış neler yokmuş bakalım. Arkadaşlar ben eskiden bu oyunu tablette oynuyordum. Şeye kadar açıktı. Keçiye kadar açıktı. Keçiye kadar değil, özür dilerim. Koyuna kadar açıktı. Şundan ne kadar açıktı hatırladığıma göre. Bundan şu, şu şuna kadar ne oldu lan? Şuna bir geriye çıkalım, bu ne? Neyse, ha, tamam oldu. Ee, şimdi başka neler varmış? on dokuz, yirmi iki, yirmi altı seviyede Word'den çalısı açılıyor. İyiymiş vallahi. Ha, şunlar süs püs ya. Hiçbir gerek yok aslında. Süs püs şeyleri, eşyalar. Ya, hiç gerek olmayan şeyler. Bunlara hiçbir şey harcanmaz aslında. Şuna yeter de bana. Şuna yeter bak benim şeyim aslında. Adamlar güzelleştirmek için çiftliğine neler alıyor Allah aşkına. Başka Gray'a bakalım ben ne ürünler satıyor. Arkadaşlar şu çiftliğe bakın Allah aşkına, süper bir çiftlik. Nasıl bir çiftliktir Gray'ın çiftliğiyle. Gray'ın çiftliğe bak ya. Tamam neyse şuradan bir satın alalım, bu satılsın. Ee, bu satılsın, bu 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 bu. Ha şu, ha bir şey olmaz. Zaten inek, bize inek şeyi lazımdı. Ha, siz acıktınız değil mi? Ha. Ha şimdi sıç orada. Allah Allah. Biraz dayanın da. İşte ben nasıl yemek bulurum bak size. Arkadaşlar ben bir de e, gördüğünüz gibi şeyden oynuyorum. Arkadaşlar bu seri buraya kadardı. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi işaretleyin. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi yayınlar.